Seçime on iki gün kaldı. Belki de on bir gün kaldı. Tam olarak bilmiyorum, neyse. Bakıyorum, muhalefet partisi dediğimiz ya da halen muhalefette olan partilerin liderleri, bilhassa Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Bahçeli, halen Davutoğlu'nun ve Tayyip Erdoğan'ın hatalarını anlatmakla meşguller. Ya da onların yanlış yaptıklarını, yanlış şeyler düşündüklerini anlatmaya çalışıyorlar seçmenlere. <laughs> Yani liderlerini, on sekiz on dokuz milyon insanın, bunlar benim liderim dediği insanların düşüncelerini değiştirmeye çalışıyorlar. Haliyle on sekiz milyon insanın da inançlarını yıkmaya çalışıyorlar. Ya yapmayın, yanlış ya. Vallahi yanlış. Olmaz ya. Mümkün değil ya. Ya insanların inançlarını değiştirmek çok zor. Hele birilerine inanmışlarsa çok zor. Ha ama insanları eğer gerçekten kazanmak isterseniz, kitleleri gerçekten yanınızda görmek isterseniz, onların size oy vermelerini gerçekten istiyorsanız, ya onların çıkarlarına, önce çıkarlarına, sonra samimi duygularına hitap edin. Onlara birilerini, sevdikleri insanları kötülemeyin. Aksine sevdikleri insanlarla hiç uğraşmayın. Övün demiyorum ama hiç uğraşmayın. Sevdikleri insanların kötülükleriyle ilgili tek kelime, tek cümle etmeyin. Ya o adamları o sevdiklerine yaklaştırırsınız. Bunu bilmeyecek kadar mı siyasetten kopuksunuz? Yalan sahi bilmem ama küçük bir öyküdür. Harun Reşit, Kays'ı, yani bildiğimiz ünlü Leyla'nın Mecnun'unu çağırır. Çünkü Mecnun'un babası Kays, e, Harun Reşit, Halife Harun Reşit'in yanındaki çalışan saygın komutanlardan biridir. Haber almıştır Mecnun'un Leyla'ya aşık olduğunu. Önce bir Leyla'yı görmek ister Harun Reşit. Bu nasıl bir kızdır böyle diye ve görür. Sonra da Mecnun'u çağırır. Mecnun'a der ki, ya Mecnun, sen o Leyla'ya mı aşık oldun ki gördüm? Kara kuru, zayıf, çelimsiz bir kızdır. Hiç mi zevkin yok senin? Mecnun, halifeye duyduğu bütün saygıya rağmen gözlerini Harun Reşit'in gözlerinin içine diker. Siz onu bir de benim gözümle seyreyleyin der. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Bahçeli ve Sayın Demirtaş.
Ya şu önümüzdeki on on bir gün Allah aşkına ne Erdoğan'la ne Davutoğlu'nla uğraşın. Bırakın be kardeşim. Kötülemeyin şunları ya. Tenkit etmeyin, aşağılamayın, aleyhlerine tek söz etmeyin. Yahu ne yapacağınızı anlatın, ne yapacağınızı. İnsanların gelecekle ilgili güvencelerini sağlamlaştırın. Onlara umut verin yahu, umut verin be. Ya neden kavga ediyorsunuz insanlarla? Gidin bir de onların gözüyle seyreyleyin bakalım Erdoğan ve Davutoğlu'nu. Ha, önce bir iktidar olun. İktidar gücünüzü elde edin. O insanlara yaptığınız, verdiğiniz vaatleri, taahhütleri yerine getirmeye başlayın. Onlar zaten Erdoğan ve Davutoğlu ile ilgili düşüncelerini siz istemeseniz bile değiştirirler yahu. Ya Allah aşkına ya. Hiç mi stratejistiniz yok sizin yahu? Düşmanlık üzerine siyaset olmaz. İnsanların sevdiklerini o insanlara kötüleyerek o insanları kazanamazsınız. Anlaşıldı? Allah aşkına lütfen on bir gün gerçek siyaset yapın. Gerçek. İnsanların çıkarlarına, önce çıkarlarına, umutlarına hitap edin. Sevdiklerini, değerlerini aşağılamayın ya.